Arkadaşlar merhaba. Bugün size geminin yönleriyle ilgili kısa bir video yapmak istiyorum. Haydi başlayalım. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar geminin şekli. Gördüğünüz gibi ön tarafına baş deniliyor. Geminin arka tarafına kıç deniliyor. Sol tarafına iskele, sağ tarafına ise sancak deniliyor. Bu gemide e, iskele tarafı kırmızı renkle, sancak tarafı yeşil renkle ışıklandırılıyor. Bu ışıklandırmalar e, bizim gemileri e, gidiş ve gelişini e, seyir halindeki durumlarını anlamamıza yardımcı oluyor. Özellikle mesela geceleri bu ışığın renklerine göre gemi bize doğru mu geliyor, bizden uzaklaşıyor mu? Bunları çok kolay ayırt edebiliriz arkadaşlar. Bu açıdan bunlar önemlidir. Şimdi geminin ortasından geçtiği düşünülen, yani şöyle orta hattından bölersek e, buraya kemere hattı deniliyor arkadaşlar. Bu kemere hattından ön kısımda, örneğin iskele tarafındaki ön kısma iskele baş omuzluk, sancak kısmından ön taraftaki olan kemere hattından önceki bölüme sancak baş omuzluk, kemere hattından daha geride kalan yere sancak kıç omuzluk ve bu tarafta, yani sol tarafta e, kemere hattından geride kalan kısmına da iskele kıç omuzluk denilmektedir arkadaşlar. Geminin arka tarafı pupa, ön tarafı ise pruvadır arkadaşlar. Bunlar işte geminin yönleridir. E, bir şeyi tanımlarken örneğin şu mavi sandalı tanımlayacağız. O zaman ne yapıyoruz? Bakıyoruz, bakın kemere hattından ön tarafta, sol tarafta. O zaman ne diyeceğiz? İskele baş omuzluk tarafında bir e, sandal var demektedir. De, de, demeliyiz. E, şimdi bu tarafta ise örneğin e, diyelim ki şurada, şu noktada diyelim ki bir şey var. O zaman ne diyeceğiz? Sancak baş omuzluk. Hatta şu ağacı tanımlarken de kemere hattında diyebiliriz oraya. E, bu tarafta ise işte sancak baş omuzluk diyebiliriz. Şimdi bu tarafta diyelim ki bir nesne, bir cisim, herhangi bir şey var. Diyelim ki bir gemi var şurada. Örneğin şöyle bir gemi olduğunu düşünün bunun. O zaman biz diyeceğiz ki sancak kıç omuzluk bu tarafta. Eğer bu tarafta bir sandal var, bakın görüyorsunuz. İskele kıç omuzluk sandal diyoruz arkadaşlar. Yönler bu şekilde. Örneğin bu sahil rüzgar altı sahili. Şimdi e, ve ne tarafta yer alıyor? İskele kıç omuzlukta yer alıyor gördüğünüz gibi.
Şimdi bir de rüzgarlar var. Rüzgarlar da çok önemli. Geminin veya sandalın veya teknenin neyse bulunduğu konuma göre ne taraftan rüzgar alıyorsa o tarafa rüzgar üstü, alt arka tarafında kalan kısma ise rüzgar altı denilmektedir. Burada da gördüğünüz gibi rüzgar üstü ne tarafta? Sancak baş omuzluk tarafında rüzgar üstü var. Buradaki sahilde e, rüzgar altında kalmaktadır. O zaman iskele, kıç omuzluk, rüzgar altı sahili diyebiliriz biz buraya. E, geminin yönleri bu şekildedir arkadaşlar. Rüzgarlar daha önceki çekmiş olduğum videoda da söyledim. Geldikleri yönlere göre ayrı adlandırılırlar. Onunla ilgili de bir video yapmıştım. Burada denizcilik bölümü altındaki videolarıma bakarsanız orada görürsünüz arkadaşlar. Çünkü rüzgarlar da çok önemlidir. Bunlar da teknenin yönleri. Bunları zaten kaptanlar, denizcilikle uğraşan herkes biliyor. Amatör denizciler açısından da bunlar önemli. Bunları ezberlemeniz, öğrenmeniz çok önemli. Eğer bir sınava girecekseniz de mutlaka bunlardan bir veya bir iki tane soru gelmektedir arkadaşlar. Durum bu. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.